Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili akrepler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım sizleri bu hafta neler bekliyor? Niyetler ve dilekler şöyle bir tutulsun. Neyse haliniz o çıksın haftanın falında diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Destek vermeyenler, sizler de desteğinizi ihmal etmeyin arkadaşlar. Evet, böyle geliyor gelmekte olan sevgili akrepler. Size yapılacak olan sanki böyle birkaç tane sunulacak proje var gibi. Ama kendinizi böyle geriye doğru almış gibisiniz. Olanlara, olabileceklere geniş çerçeveden bakıyor gibisiniz. Böyle sürekli şapka takan, bilemiyorum artık. Tarz, tarz olabilir. Böyle birinden de bir fayda, bir destek gelecek size. Şu an tanımıyor olabilirsiniz. Uzaktan uzağa irtibata geçmek isteyen biri de olabilir. Evet. Aranızdan biriniz isminde E ve A harfi olan birini unutamıyor gibisiniz. Beyler için söylüyorum. Adında hem E hem A harfi olan bir kişiyi unutamıyor olarak gördüm sizi. Bu kişiyle hayatınızda bir aşk başlangıcı olmuş ama şu an e, yapamadığınızdan dolayı ya da bilemiyorum ailelerin birbirine onay vermediğinden dolayı, farklılıklardan dolayı da olabilir. E, arkadaş ve dost olarak kalmış gibisiniz. Böyle yirmi beş otuz yaşlarında kız çocuğunuz olabilir. Ee, Bunun kariyeriyle alakalı bir takım endişeleriniz var. Etrafında çok sayıda düşmanı mı var? Ya da başarıları düşman mı çekti? Birazcık etrafını saran birileriyle uğraşacak gibisiniz. Daha önceden görmezden geldiğiniz, böyle bir kişiyle oturup bir konuşma yapacak gibisiniz. Kim bu? Sanki böyle size karşı olduğu gibi görünmeyen, maske takan, Kendini saklayan ve gizleyen bir kişi görünüyor. Aslında bu kişinin art niyetli olduğunu çok iyi biliyorsunuz. O kadar çok iyi biliyorsunuz ki bu kişinin art niyetli olduğunu. Yani sen oyun oynarsan ben daha güzel oynarım diyor gibisiniz. İnanmıyor ama inanmış gibi yapıyorsunuz. Lafına laf katmayın. Bakın böyle birisi size farklı konularda farklı kişiler ile bir şeyler anlatabilir. Lafına laf katmayın, dinleyin. Çünkü sizden aldığı lafları da başkasına farklı anlatabilir. İşine geldiği gibi anlatabilir. Ya da hatırladığı gibi yalan yanlış hatırlayıp da da anlatabilir. Birazcık ağzına hakim olamayan biri var. Bu iş yerinizde de olabilir. Sosyal çevrenizde de olabilir. Kiminle konuştuğunuza dikkat edin. Ne konuştuğunuza da. Ben bir şey konuşmuyorum ama ne hikmetse uydurup uydurup anlatıyorlar diyor olabilirsiniz. Allah'a bırakın. Doğru eğri mutlaka karşılığını bulur. Evet, birazcık mutsuzluk, birazcık umutsuzluk yüreğinizi kaplamış ama yeniden umutlarınız yeşerecek sevgili akrepler. Hemen olmasa da biraz zaman alacak ama hayalinizdeki işe, hayalinizdeki eve ya da hayalinizdeki o her neyse kavuşacaksınız. Aranızdan birinizin hakikaten hayalindekine kavuşması an meselesi diyebilirim. Para yüzünden yani üstlerinizle, patronunuzla ya da yöneticilerinizle bir tartışma yaşayabilirsiniz. Çok fazla çalışıyor, kendinizi çok fazla yoruyor ama hak ettiğinizi almıyor gibisiniz. Düşük meblağda çalıştıran ama her işi de sizden bekleyen birileri var gibi. Sizden sonra bulunduğunuz iş yerine biri mi girdi? Kısa boylu, esmer tenli, kilolu bir bayana dikkat edin. Bu kişi sizin mahvınıza çalışacak. Ayağınızı kaydırmak için elinden geleni yapacak. Kendi orada tutunmak isteyecek, sizi oradan göndermek isteyecek. Bakın bu kişiye karşı uyanık olun. Yüzünüze gülen, ardınızdan sizi üstlerinizde ya da yöneticilerinize kötüleyen ya da iş yaptığınız işi kötüleyen biri olabilir. Uymayın bu kişiye. Mümkün mertebede uzak durun bu kişiden. Çok yalan var bu kişinin ağzında. Aklen ve kalben düşündüğünüz kişiyle ne kadar uzak olsanız da, fikir ayrılığı yaşasanız da ortak bir mekanda ya da ortak bir noktada bir buluşmanız olacak gibi.
Yeniden tutkuyla böyle evlilik yolunda ilerleyeceksiniz. Aranızdan biriniz de aklen ve kalben e, düşündüğünüz kişi demeyeyim de size çok fazla zarar veren biri mi oldu? Bu dost olabilir, arkadaş olabilir, e, sevdiğiniz ex partner, değer verdiğiniz biri olabilir. Böyle bıçak gibi bu kişiyle ilişkinizi keseceksiniz. Birine de nelat gelsin senin gibi insana diyor gibisiniz. Ya da nelat gelsin seni tanıdığım güne. Kime diyorsunuz bunu? Ahlarınız çok çabuk tutuyor gibi. Çok fazla ah etmiş gibi gördüm sizleri. Böyle devlet kurumundan size bir iş teklifi gelecek gibi. Orada çalışan bir kişi sizi böyle birilerine övmüş, <clears throat> methetmiş ya da önermiş olabilir. Başvuru yapmadığınız bir yerden böyle tesadüfmüş gibi ya da bilemiyorum aranacaksınız. Kabul edip etmemek sizlere kalmış ama bakın devlet kapısında ya da devlet ile alakalı bağlantılı bir yerden size gelecek olan, kendiliğinden gelecek olan bir teklif var. Ama şu an farklı dallarda uğraştığınız için yani zaten zamanınız yok gibi. Yani benim uyumaya, yatıp kalkmaya zamanım yok ki diyorsunuz. Bu yüzden gelecek olan bir fırsatı da geri çevirecek aranızdan biriniz. Bakın <clears throat> çok iyi anlaştığınız birileriyle aranızı bozulan birilerine karşı dikkatli olacaksınız. Çok enerjik bir yapınız var. Pozitif bir yapınız var. Olaylara iyi yönden bakmaktan boynum tutuldu diyor gibisiniz ama halen e, sizi germe enerjisinde olan da birileri var. Canınızı sıkmak için, sizi e, yıpratmak için söylenen bir takım laflara <clears throat> itim, itimat etmeyeceksiniz. Kale almayacaksınız desem yeri. E, mesleğinizi elinize alıyorsunuz hanımlar beyler. Birine güvenerek bir iş mi yaptınız? Birine güvenerek bir iş yeri mi açtınız? Şu an o kişi sizi yarı yolda bırakmış demiyorum ama sizinle bağlantıları kopmuş gibi. Beyler için söylüyorum. Beraber çalışıp beraber kazanmayı düşündüğünüz, işinde ve mesleğinde de oldukça başarılı olabileceğini düşündüğünüz bir kişiyle aranıza bir küslük girmiş. İsminde A harfi olan biri tarafından, baş harfi A olan biri tarafından sanki bir küslük girmiş. Yani ikinizin arasını açmış, sonra kenara çekilmiş duruyor. Bir erkek sureti görünüyor.
Evet, bir deniz yolunuz ya da bir deniz yolculuğunuz olacak gibi aranızdan birinizin. Ufak bir kasaba olabilir. Sanki böyle birkaç günlüğüne <clears throat> bir yere gidecek gibisiniz. Sanki böyle bir toplantıya katılacak gibisiniz. Bu toplantıda bir konuda haklılığınızı ispat edeceksiniz. İş yeriyle alakalı, çalıştığınız kurum ile ilgili böyle büyük bir yanlış, büyük bir bedel mi ödendi? Sanki yapılan yanlış sizin üzerinize kalmış gibi görünüyor. Kal, koyulmak istenmiş gibi ama e, bu konuda ispatlayacağınız da önemli bir şeyler var. Güzel bir dostunuz. Bakın şurada güzel bir köpek, köpecik. E, yeni başlayacak olan dostluklarınız da var. E, yakınlıklar, dostluklar, arkadaşlıklar. Bakalım. <clears throat> Yani ne kadar yüreğinizi <clears throat> yakan birileri olsa da çok fazla <clears throat> aldırış etmeyeceksiniz. İnsanoğlu çiğ süt emmiştir diyerek geçiştireceğiniz konular da var. <clears throat> Kötü blokajlar ile <clears throat> asla sizi yıkamamışlar. Bakın akrepler. Özellikle adında Niğde'nin N'si olan bir kişi tarafından çok büyük blokajlar sizlere yapılmış gibi. Ne oldu? Hani ne olmuş? Kendine yapmış diyebilirim. Kendine yapmış bu kişi. Karma oluşturmuş. Karmanın bedeli de kendisinden ve yakınlarından, yakınındaki töremede olabilir. Çıkacak gibi. Hani yaptıklarının hesabını yaratana verecek bakın. Ee, böyle kara bulutlar üzerinizden dağılıp gidecek. Kara bulutları göndereceksiniz. Size yapılan bir takım yanlışlıklar, haksızlıklar, adaletsizlikler ortadan kalkıyor olarak görülmekte. Bir konuda kendinizi savunma gereği bile duymayacaksınız. Nasıl olsa insanoğlu olayları işine geldiği yönden algılıyor gibilerinden. Hani anlatma çabasına girmeyeceksiniz. İşlerinize, güçlerinize odaklanacaksınız.
Tek amacınız, tek gayeniz başarı, çalışmak. Maddi yönden ilerleyeceksiniz. Bayağı bir yol kat edeceksiniz bakın. Gene söylüyorum, hayatınızda isminde Niğde'nin N'si olan bir kişi var ise bu kişiye karşı dikkatli olacaksınız. Bay ya da bayan fark etmiyor. Hepiniz bu harften almak zorunda değilsiniz. Burada çıkan bu. Akreplere çok fazla bir takım blokajlar yapılabilir ama blokajlar üstünüzden kalkacak olarak görülmekte. Evet, E harfi R harfi olan bir kişiyle bir iletişiminiz olacak, bir irtibata geçecek gibisiniz. Böyle bir sarılmalar, sımsıkı kucaklaşmalar olacak. Bir beyefendi sureti görünüyor. Akrep burcu hanımları için söylüyorum. Bakalım kartlarımızın <clears throat> haftanın mesajı nedir? Şöyle bir bakalım. Koç, aslan ya da yay burcundan bir beyefendiden sizlere bir adım gelebilir. Ya da bir takım konularda bazı olayların ardında bu kişinin olduğuna kanaat getirecek gibisiniz. Özellikle de sizinle iş ile alakalı irtibata geçmek isteyen aslan, koç ya da yay burcundan bir beyefendi var gibi görünüyor. Bu kişi bir işbirliği içerisine sizinle girmek isteyebilir. Sizinle bir iş yapmak, bir projeye ortak olmak, ortak bir iş yürütmek için bir haberleşmeniz olacak. Geçmiş ile alakalı bir takım konuların üzerini kapatacak gibisiniz. Birilerine karşı da tavrınız net olacak. Kolay kolay sözünüzden dönmeyeceksiniz. Ee, evet, burada da <clears throat> bakın büyük bir başarı elde edecek gibi gördüm sizleri. Başarı kaçınılmaz olacak olarak görülmekte. Sanki böyle çok çalıştığınız, çok arzuladığınız, hayal ettiğiniz ama bir türlü de olmayan bir arzunuz var gibi. Bunun ile alakalı büyük bir olumlama yaşayacaksınız akrepler.
Hayallerinize kavuşmanız an meselesi diyebilirim. Bekar olanlar sevdiğiniz kişiyle aynı haneye geçeceksiniz. İnşallah bu sefer bakın yaptığınız iş olabilir. Hayalinizdeki konular olabilir. Iskalamayacaksınız. Hedefi on ikiden vuracak gibisiniz. Bu güzellik anlamında, başarı anlamında. Maddi anlamda da size sunulacak olan çok büyük fırsatlar olacak, imkanlar olacak. Tüm imkanları ayaklarınızın altına serecek olan da bir kişi görünüyor. Sanki bir konuda sizi bir işe mi ikna etmek istiyor? Yeter ki kabul et, bütün imkanlar senin diyecek gibi. Yani anladığınız aynı iş olabilir, bilemiyorum. Hani bir güç birleştirmesi olacak gibi görünüyor. Kabul edersiniz etmezsiniz ayrı bir konu ama zaferlere de doymayacak gibi gördüm aranızdan bazılarını. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Güzel bir hafta geçirmeniz temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.